Herkese merhaba. Şöyle bir bağıntı sorusu sorulmuş. M kare eşittir n artı 2. N kare de m artı 2 eşit. Bu durumda 4mn eksi m küp eksi n küp işleminin sonucu kaçtır? Ve m de n'den farklı olmak durumunda. Bu soru bir matematik olimpiyat sorusu. Dolayısıyla önemsiyorum bu soruyu. Şöyle ki çözümü şu şekilde: m kare n artı 2 eşit, n kare de m artı 2 eşit. Birinci bağıntı, ikinci bağıntı. Şimdi birinci bağıntıdan ikinci bağıntıyı çıkartacak olursak eğer, sol taraf m kare eksi n kare olur. Sağ taraf ise ikiler gider. Dolayısıyla eksi parantezinde m eksi n. M kare eksi n kareyi a kare eksi b kare, yani tam kare farkı şeklinde m eksi n ile m artı n'nin çarpımı şeklinde yazabiliriz. Bu eksi m eksi n eşit. M ile n birbirinden farklı olduğu için şunları sadeleştirebiliriz. Bu durumda m artı n eksi 1 elde ederiz. Şimdi m artı n'nin eksi 1 eşit olduğunu bulduktan sonra yine 1 ve 2 nolu bu ifadeleri taraf tarafa toplarsak bu durumda m kare artı n kare eşittir m artı n artı 4. M kare artı n kare yerine de m artı n'nin karesi eksi 2mn yazabiliriz. Çünkü şuradan 2mn gelecek. Şunlar birbirini götürür. Dolayısıyla m kare artı n kare olur sol taraf. Bu şekilde yazmamızda bir sıkıntı yok. Bütün bunlar m artı n artı 4'e eşit. M artı n'yi eksi 1 diye bulmuştuk. Dolayısıyla eksi 1'in karesi eksi 2mn eşittir. M artı n eksi 1'di artı 4. Sağ taraf 3'e eşit. Şuradaki eksi 1'in karesi 1'e eşit. Sağ tarafa geçtiği zaman 2 olacaktır. Buradan m ile n'nin çarpımını eksi 1 buluyoruz. Aynı zamanda m artı n eksi 1 olduğu için m kare artı n kare de 3'e eşit. Yani m çarpı n eksi 1 olduğu gibi m kare artı n kare de 3 oluyor. Şimdi gelelim 4mn eksi m küp eksi n küp işlemini yapmaya. Bunu biz 4mn eksi m küp artı n küp şeklinde yazabiliriz. Bunu da 4mn eksi m küp artı n küp yerine de m artı n çarpı m kare eksi mn artı n kare yazmamızda bir sakınca yok. Özdeşlikler ve çarpanlara ayırmada bunları bu şekilde yazılabildiğini göstermiştik.
Dolayısıyla şimdi burada mn gördüğümüz yere eksi 1, yani 4 çarpı eksi 1, eksi m artı n gördüğümüz yere de eksi 1 yazacak olursak, bakın burada da m kare ile n karenin toplamı var. O da 3'tü. Mn eksi 1'di. Eksi mn de artı 1 olacaktır. Buradan 4 gelecek. Eksi 1 ile çarpınca eksi 4. Önünde eksi olduğu için artı 4. Şuradan da eksi 4 geliyor. Dolayısıyla bu işlemin sonucu eksi 4 artı 4 eşittir 0 çıkacaktır. Evet, oldukça güzel bir soru bence. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Bugünkü videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanala üye olup bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.